Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz bu tarot destesini şimdi sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Siz sevgili yengeçlerin akıllarındaki kişi için mini bir açılım oluşturacağım. Aklınızdaki kişi Ağustos ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Onun neler bekliyor? Sizinle ilgili duygu düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Siz de lütfen hem kartlarıma hem de aklınızdaki kişiye iyice bir konsantre olun ve biz kartlarımızı açmaya başlayalım sevgili burçtaşlarım. Şimdi herkes hazırsa mini açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında mevcuttur efendim. Oradan bana ulaşarak gerek aklınızdaki kişiyle ilgili gerekse başka bir konuyla ilgili açılım alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım ve hemen açılıma geçelim. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri olabilir. Yani görüşemediğiniz biri olabilir ve tabii ki gönül ilişkisi yaşadığınız biri de olabilir. Her kimse aklınızdaki, lütfen o kişiye odaklanarak dinleyin şu anda bu açılımı. Sevgili yengeçler, bu aklınızdaki kişi ego anlamında biraz yüksek bir egoya sahip anladığım kadarıyla. Yani ve bu egosu maalesef ki ona bazı hatalar, bazı yanlışlar yaptırıyor gibi görünüyor. Yani kötü biri değil, kötü biri olduğunu asla söyleyemem. Fakat sizin hayatınızda bakın bu kişi her ne pozisyondaysa, işte sevgiliniz, eski sevgiliniz, arkadaşınız, ailenizden biri, sizinle olan diyaloğunu da egoları yıpratıyor gibi görünüyor. Yani örneğin arada bir küslük, dargınlık varsa bu kişiyle, bir ayrılık varsa onun egosu buna sebep olmuş olabilir. Ya da hali hazırda hayatınızda görüştüğünüz birisi ise bile onun o egoları ilişkinizi zedeliyor olabilir. Yani tekrar ediyorum, kötü biri olduğunu söyleyemem. Aksine aslında bir yanı duygusal ve emekçi, emek vermeyi de bilen biri. Fakat bazı durumlarda ciddi bir ego savaşına girebiliyor hayatında. Gerek sizinle gerek hayatındaki herhangi biriyle. Ve bu girdiği ego savaşları da maalesef ki ona hatalar ve yanlışlar yaptırıyor gibi görünüyor. Yine Ağustos ayında özellikle başlarında bu egosal durumu ile ilgili, kibriyle ilgili, yani evet biraz kibirli biri aynı zamanda, bazı sıkıntılar diyelim biz buna, kendisine bu egonun yarattığı bazı sıkıntılarla Ağustos ayına giriş yapabilir. Yani burnu yere düşse eğilip almayan tiplerden, hani öyle bir tabir vardır ya, ve elbette ki herkeste bu arada ego vardır. Herkesin kendi çapında kendine güvenmesi, bu arada güvenmek tabii ki ego ile bağdaştırılamaz ama kibir yaptığı konular olabilir. Ben işimde iyiyim diye kendini övdüğü durumlar olabilir ya da işte ben aile içinde önemli biriyim diye ego yaptığı durumlar olabilir zaman zaman ama bu kişi bazı şeyleri suyunu çıkartıyor gibi, yani bazı şeyleri abartıyor gibi ve maalesef ki ona hatalar ve aslında sonrasında hüsranlar yaratacak bazı davranışlar sergiliyor ve böyle olmaya da Ağustos ayında da devam edecek gibi. Özellikle ilk haftası maalesef ki bu durumla yüzleşecek, yine böyle egosal bir durumdan dolayı bazı sıkıntılar yaşayacak gibi görünüyor. Elbette ki <coughs> çok özür dilerim. Sizin en merak ettiğiniz şey, kişisel danışanlarımdan da biliyorum. Ben bu kişiyi düşünüyorum, ben bu kişiyi önemsiyorum fakat bu da beni düşünüyor mu, bu da beni önemsiyor mu, bu da beni özlüyor mu gibi sorular olacaktır. Şunu net olarak söyleyebilirim ki bakın, bu aklınızdaki kişi hayatınızda her ne pozisyondaysa, sizin için konumu, durumu her neyse fark etmeksizin söylüyorum. Yani özel ilişki yaşadığınız ya da bir arkadaşınız ya da ailenizden biri fark etmeksizin söylüyorum ki onun hayatında gerçekten önemli ve kıymetli bir yerdesiniz. Hatta hayatında sizden öncesi ve sizden sonrası olarak gördüğü durumlar var. Uzaktan uzağa örneğin bu kişiyi beğeniyorsunuz, o da sizi beğeniyor. Adeta sizi görene kadarki hayatıyla sizi gördükten sonraki hayatı arasında böyle bir değişim olduğunu görüyor, biliyor ve fark ediyor. Ya da eski sevgiliniz niyetiyle diyelim ki dinliyorsunuz. Bu ilişki bittikten sonra kıymetinizi anlayanlardan diyebilirim. Yani onun için gerçekten önemli bir yerdesiniz. Sizden öncesi ve sizden sonrası diye hayatını ikiye ayırıyor. Fakat özellikle küslük, dargınlık varsa arada, böyle bir ego, böyle bir kibir varken de size adım atma durumu en azından Ağustos ayı için biraz zor ve sıkıntılı görünüyor. Aslında bunu istiyor. Hatta hayatınızda var olan birisi ise de, yani sizle daha yakınlık kurmak, belki ilgisini, sevgisini, şefkatini daha çok göstermek istiyor, düşünüyor ama hani karakter, yapı, duruş, sebebiyle de maalesef ki bunu yapamıyor. Aslında bunu yapamamanın hüznü ve sıkıntısını da yaşıyor aynı zamanda bu aklınızdaki kişi. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Genelde Instagram'da yapıyorum bu bilgilendirmeyi ama bundan sonra YouTube videolarında da sık sık bahsedeceğim. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmalarım var ve karşı tarafın aklına sizi daha çok getirmek adına, size daha çok yoğunlaşmasını, düşünmesini, özlemesini, hatta bir küslük varsa, bir dargınlık varsa adım atmasını sağlamak adına yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla ve asla değildir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Tamamen telepatik mesaj yoluyla yaptığımız bir meditasyon çalışmasıdır. Ben de ilgilenirim, ben de düşünüyorum diyorsanız yine bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz sevgili burçtaşlarım. Evet, nerede kalmıştık? Yani bu durum onda aslında kendi içinde, daha doğrusu size istediği gibi davranamamak, kendi içinde bazı sıkıntılar yaratıyor olmasına rağmen egosal bir savaş verdiğini de söyleyebilirim. Ayrıca bakın, parasal anlamda da işiyle alakalı olabilir, hobileriyle alakalı olabilir. Böyle vermiş olduğu bir mücadele, bir emek de var. Ve bu emeğin karşılığını da Ağustos ayında böyle ufak ufak almaya başlayabilir maddi anlamda. Çalışmayan biri ise çalışmaya karar verecek olabilir. Artık hani çalışmalıyım, daha çok kazanmalıyım. Ya da yatırımlar yapmayı düşünüyor olabilir ve yakın geçmişte de yani böyle mücadele ettiği parasal konuları daha çok ilgilendiren diye düşünüyorum. Mücadelesini verdiği şey her neyse onun da meyvelerini ufak ufak toplamaya başlayacak gibi görünüyor aynı zamanda Ağustos ayında. Yani para yönünden biraz şanslı bir ay olacak gibi duruyor onun için. Fakat böyle devam ederse, yani karakter olarak hiç gereksiz yere kibirler yapıp kendini geri çekerse maalesef ki kalbi kırılmaya da devam eder diyor bize burada kartlarımız. Yani aslında kalbinin kırılmasından da korkan bir arkadaş bu arada. Yani bazen hani olur ya, kendimizi üzmemek için bazı şeylerden de geri dururuz. Belki de böyle bir durum var. Ve kendisini daha fazla üzmemek adına, daha fazla üzülmemek adına bazı şeylerden geride tutuyor olabilir ama bu durum onu içten içe daha çok üzüyor. Umarım bunun farkındalığını da tez vakitte yaşar bu aklınızdaki kişi sevgili burçtaşlarım. Elbette bakın bu genel bir açılım ve biz burada genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Sizler istisna da olabilirsiniz. Bu sebeple her videomda hatırlattığım gibi yükselen burcunuzu, hatta biliyorsanız ay burcunuzu da şiddetle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kendi adınıza daha iyi bir öngörü oluşturabileceğinize inanıyorum.
Özellikle yükselen burcunuzu da mutlaka dinleyin sevgili yengeçler. Efendim, yani toparlayacak olursak şimdi sizi kesinlikle düşünüyor. Yani sizi ilgilendiren kısmını şöyle hemen tekrar edeceğim. Hayatında sizden öncesi, sizden sonrası, sizinleyken olan durum, zaman çok çok farklı ve bunun bilincinde. Siz onun için önemli bir yerdesiniz. Bunu bilmeniz yeterli. Fakat ego, kibir bazı şeylere engel gibi görünüyor efendim. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmiştir size bu açılım. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve tabii videomu beğendiyseniz realde de beğenmenizi rica ederek, hatta kanalıma abone olmanızı rica ederek bir sonraki videoda sağlıkla, sıhhatle <clears throat> yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.